Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videoda sizlere olasılık dağılımı nedir? Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme girişi yaptım. Şimdi bundan sonraki süreçlerde olasılık dağılımlarını, daha doğrusu önemli olan ve en sık kullanılan olasılık dağılımları, önemli demeyelim çünkü bütün dağılımlar kendi içerisinde kullanıldığı spesifik alanlara göre çok büyük önem içerisindedir. O yüzden biz kendi işimize yarayacak olan genel itibariyle en fazla kullanılan dağılımlar üzerinde yoğunlaşacağız. Şimdi dağılımları teker teker inceleme noktasına girmeden önce bazı temel kavramların kafada oturmasını istediğimden dolayı bugün farklı bir konu üzerinde sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bir önceki videoda olasılık dağılımlarının bir olasılık sürecinden başlayarak rastsal değişkenleri kullanarak bir olasılık dağılımı çıkarttığını ortaya birlikte koymuştuk. Şimdi bu olasılık dağılımları üzerinden bir olasılık hesaplamak istiyorsak arkadaşlar bizim bazı matematiksel fonksiyonlara ihtiyacımız vardır. Şimdi bu fonksiyon yapıları nasıl değişkenler üzerinden başlayıp olasılık dağılımlarının kesikli veya sürekli olması şeklinde ayırdıysak fonksiyonel yapılarda yine aynı şekilde aslında temelde 3'e ayrılıyor ama biz bu videoda iki tanesini göstereceğim. Bir sonraki videoda da üçüncüyü göstereceğim. Bugünkü konumuz olan fonksiyonel yapının o iki tanesi olasılık yoğunluk fonksiyonu ve olasılık kütle fonksiyon yapısı nedir? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi ne dedik? Biz olasılık dağılımlarında kesikli veya sürekli olarak ikiye ayrılmıştık. Yine aynı mantık çerçevesinde olasılık yoğunluk fonksiyonu ve olasılık kütle fonksiyonu isminde iki fonksiyonel yapımız mevcut. Bu fonksiyonel yapıları biz bu dağılımlar üzerinden olasılık hesaplamak için birlikte kullanacağız. Şimdi daha öncesinde sizlere Z-table yani Z tablosu üzerinden normal bir dağılımdan bir olasılık hesaplamak gerektiğinde bunu nasıl yaptığımızı sizlere anlatmıştım. Yine bunların derinlemesine biz dağılımlara girdiğimizde birlikte yine öğreneceğiz, göreceğiz. Şimdi o noktada biz nasıl olasılık hesapladıysak ki aslında oradaki mantık da tamamen aynıdır. Bir fonksiyonel yapı üzerinden bu olasılıklar hesaplanır. Yine aynı mantık çerçevesinde bu fonksiyonel yapıları nasıl elde ediliyor? Bununla ilgili biraz bilgi vermeye çalışalım. Daha doğrusu elde edilme demeyelim de çünkü bu sefer ispat tarafına gireriz. Hiç gerek yok o konuya da. Nedir? Kafada onu canlandıralım. Yani demek istediğim o. Peki çok konuşmayalım. Örnek üzerinden devam edelim.
Şimdi her zaman verdiğim örnek yapısı, bir parayı 3 defa attığımızda gerçekleşecek olasılıkları biz nasıl hesaplamıştık? Şuraya geldik. Burası bir px, x yani olasılık değerine karşılık gelen değer. 0, 1, 2 ve 3 değerlerine geldik. 1 bölü 8 diyelim şuraya. 3 bölü 8 diyelim buraya. Şimdi mesela sadece yazı gelme olasılığıyla ilgilendiğimizi varsayalım ki tura da aynı şekilde. Çünkü bunların ikisinin olasılıkları %50'dir. Şimdi bunların gösterimi birer histogram yapısı. Bu neden kaynaklanıyor aslında? Bu kesikli bir değişken üzerinden, yani bir kesikli olasılık dağılımı yaptığımız için kaynaklanıyor. Çünkü kesikli bir yapıda rastsal değişkenler bir değere tabidir. Ancak sürekli değişkenlerde böyle bir durum yoktur. Onlar bir aralık içerisinde gösterilir ve olasılık hesabı da bir alan hesabı gibi integral üzerinden alınır. Ancak kesikli değişkenlerde her bir rastsal değişkene karşılık gelen bir olasılık değeri vardır ki biz eğer bir kesikli olasılık dağılımı üzerinden bir grafik okuma işlemi gerçekleştiriyorsak burada dikkat etmemiz gereken nokta şu: eğer kesikli bir yapıdaysak biz her bir rastsal değişkene karşılık gelen olasılık değerini direkt olarak grafik üzerinden sol eksende okuma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Yani hiç yazı gelmeme olasılığını bana sorarsanız hocam bu bir dağılımdır. Örneğin işte bu sadece 3 değil de mesela 100 defa dağıtıldığında bir grafik çıkar. 500 defa atıldığında da bir grafik çıkar. Burada hiç yazı gelmeme olasılığı nedir dediğinizde 1 bölü 8'i ben grafik üzerinden rahatlıkla okuyabilirim. Çünkü biliyorum ki kesikli bir olasılık dağılımı üzerinden oluşturulan grafikte sol eksen bana o x rastsal değişkene karşılık gelen, yani olayın kaç defa gerçekleşip gerçekleşmediğini bana söyleyen bir dağılım olduğu için bunun olasılığının 1 bölü 8 olduğunu ben grafik üzerinde okurum. İşte bu noktada arkadaşlar biz kesikli değişken yapıları üzerinden oluşturduğumuz olasılık dağılımlarına bir fonksiyonel yapı olarak bakıyoruz. Ve bu fonksiyonel yapı arkadaşlar fx diyerek şöyle fx eşittir diyelim. Bu aslında bir x rastsal değişkene verdiğimiz bir değere karşılık gelen olasılık değeridir. Örneğin px eşittir 0 dediğimde bu fonksiyonel yapının sonucunun 1 bölü 8 olduğunu, x eşittir 1 dediğimde de bu fonksiyonel yapının değerinin 3 bölü 8 olduğunu ben artık biliyorum ki bununla ilgili örnekte zaten yapmıştık. İşte bu yapı arkadaşlar bir kesikli olasılık dağılımı için kullanılan bir fonksiyonel yapıdır. Şu P gibi oldu. Şunu bir daha yazalım.
Kesikli olasılık dağılımı şeklinde bir fx tanımladık. Şimdi bu noktada bunlarla ilgili böyle basit bir mantık üretirsek şöyle fx bir kere bunun sıfırdan büyük olma zorunluluğu olduğunu biliyoruz ki arkadaşlar. Çünkü negatif bir olasılık değeri olmayacaktır. Ve daha da önemlisi, eğer ben bu fonksiyon yapısını toplarsam, yani bütün olası sonuçlara karşılık gelen olasılıkları toplarsam da bunun değerinin 1 olduğunu biliyorum ki, çünkü olası bütün olayların olasılık toplamları 1'dir. Yani aslında tüm olası olayları ben eğer hesaplayacak olursam bunların tamamının aslında 1'e tekabül ettiğini biliyorum. İşte bu yapıya arkadaşlar biz olasılık kütle fonksiyonu diyoruz. Şöyle olasılık kütle fonksiyonu ismini veriyoruz. Bunun İngilizcesi Probability Mass Function şeklinde açılır. Ancak onun kısaltılmışı bizim için önemli. Çünkü Python'da veya başka bir programlama dilinde bunlar bu kısaltmayla çağrılıyor. Mesela PMF dediğimizde artık bunun olasılık kütle fonksiyonu olduğunu biliyoruz ve kesikli bir olasılık dağılımı üzerinden olasılık hesaplamak istediğimizde buradaki yapıyı kullanıyoruz arkadaşlar. Peki kesikli değişken için bunu anladık. Bir de sürekli değişkenler için bakalım. Sürekli değişken üzerinden bir oluşturduğumuz olasılık dağılımı üzerinden yapalım. Ve bununla ilgili mesela örnekler vermiştik. Nedir bu? İşte normal dağılımla ilgili örnekler. Şimdi şunu sola çizsem aslında daha iyi, biliyor musunuz? Birlikte karşılaştırma da yapılır. Şunu şöyle aşağı doğru kaydıralım. Şimdi buraya da yine bir eksen çizmek istiyorum. Ancak buradaki yapı direkt olarak şöyle fx diyorum. Burada dikkat ederseniz kesikli dağılımla sürekli dağılım arasındaki en önemli farklardan bir tanesi, kesikli dağılım üzerinden okumuş olduğumuz grafiğin sol ekseni direkt olarak bize olasılığı verir. Ancak sürekli dağılıma baktığımızda bu durum bu şekilde değil arkadaşlar. Dikkat edin, sol eksen direkt bize fx fonksiyonunu veriyor ve bu da aslında bize nasıl anlatayım? Direkt olarak olasılıksal, yani bir rastsal değişkene karşılık gelen olasılık değerini vermiyor. Şimdi şöyle bir dağılım olduğunu varsayıyorum. Şöyle bir dağılım olduğunu varsayıyorum. Bu dağılımın içerisinin tamamı aslında bizim için olasılığın tamamı. Yani bir değerini tekabül eder. Onu zaten anlatmıştık. O noktada hem fikiriz. Şöyle bir saniye.
Şunları bir silelim. Şimdi bir nokta üzerinde eğer örneğin şuraya 0 değeri verdiğimizde, bunu Z tablosunda da okurken görmüştük. ZX değerinin 0 olduğu noktada aslında olasılığın 0 olduğunu biliyoruz. Bu şu demek. Kesikli değişkenlerde x random değeri bir nokta üzerinde olasılık değeri alırken sürekli değişkenlerde bir nokta üzerindeki olasılık değeri yoktur arkadaşlar. Yani sıfırdır. O yüzden sürekli değişkenler belli bir aralık içerisinde, örneğin işte siz basit bir şekilde düşünürseniz 3 ile 5 arasında diyebilirsiniz. 3 ile 5 arasında ne var mesela? 4 var, 3,5 var diyebilirsiniz ama bu teorik anlamda 3.9999 şeklinde sonsuza kadar gidebilir. Yani o yüzden biz bir nokta üzerinde olasılık hesabı sürekli değişkenler için yapamıyoruz. Bunun yerine ise biz belirli bir aralık üzerinden yapıyoruz. Örneğin şuradaki noktaya A değeri, şuradaki noktaya da B değeri dediğimizde bu iki değer arasında kalan bir olasılığı hesaplamak istediğimizde aslında parabolik bir alanın içerisini biz alan hesabı üzerinden hesaplamamız gerekiyor. Dediğim gibi burada dikkat etmeniz gereken nokta, sol eksen asla bize bir olasılık değeri vermez. Yani örneğin A değeri için burası bir örnek veriyorum. İşte Y gibi bir değerse bu Y değeri kesikli değişkendeki gibi A değerinin olasılığı değildir arkadaşlar. Bir fonksiyonudur. Bu noktada dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi A ve B aralığında bir olasılık hesaplamak istediğimizde biz aslında bunu integral üzerinden bir alan hesabıyla yaptığımızı tespit etmiştik. Yine dediğim gibi nokta üzerinde olasılıklar sıfırdır. Bu neden dolayı yine anlatayım. Örneğin siz boyunuz 170 santimetre diyebilirsiniz. Ancak bu olasılığı hesaplamak istediğinizde o bir alan içerisinde dağılmış olması gerekiyor. Yani siz boy kavramının sürekli bir değişken olduğunu ben bildiğim için boyun gerçekleşme olasılığını direkt olarak bulamayacağımdan örneğin 170 ile 180 arasındaki olasılığı ben alan hesabıyla hesaplayabilirim ki bunun için de integral hesabı gerekiyor. Şimdi kesikli değişken yapısında fonksiyonel yapının bu şekilde olduğunu söyledik. Sürekli değişken yapısında ise arkadaşlar bu değer integral üzerinden eksi sonsuz ve artı sonsuz, şöyle de gösterelim. Fx eşittir Eksi sonsuz ve artı sonsuz üzerinden bu fonksiyonel yapının integralinin alındığında bize bir sonuç çıkacak ki eğer eksi ve artı sonsuz demek şu demek. Buradaki alanın tamamı buradan eksi sonsuz, buradan artı sonsuz geldiğinde tüm alanı ben hesaplamak istediğimde bunun fonksiyonel yapısı budur ki bu aslında toplamı 1'e eşittir. Çünkü bu da içerisi bir olasılık alanıdır. Eğer tüm alanı hesaplamak istiyorsam bunu integralle yapmak durumundayım. Sınırlarım eksi sonsuz ve artı sonsuz aralığındaysa bu değerim ise bir değerini alacaktır. Tıpkı buradaki olasılıkların toplamının 1 olması gibi arkadaşlar. Bunu eksi sonsuz artı sonsuz değeri yerine A ve B arasındaki bir alanı hesaplamak istediğimde bu sefer integral yapım benim alt sınırım üst sınırım üzerinden fonksiyonumun yine integralidir ki A ve B aralığının alanını hesaplamak için kullandığımda yine aynı fonksiyonel yapıdan benim yola çıkmam gerekiyor. Şimdi dediğim gibi kesikli bir olasılık dağılım üzerinden gidiyorsak bunlar zaten genellikle histogram ve çizgi yapılarında gösterilir ve eksenin sol tarafı o rastsal değişkene karşılık gelen olasılık değerini verir. Biz bunlara olasılık kütle fonksiyonel yapısı ismini veriyoruz. Eğer değerimiz sürekli ise rastsal değişkene karşılık gelen belirli bir olasılık değeri yoktur ve bunlara karşılık gelen bir fonksiyon vardır. Bu çizgiler bu değerin bir fonksiyonel yapısıdır ki ben iki değer arasını hesaplamak istediğimde integrali kullanmak durumundayım arkadaşlar ki ondan dolayı fonksiyonel yapıda bu şekilde tespit ediliyor. Şimdi buradaki yapıya biz olasılık kütle fonksiyonu ismini verdiğimizde sürekli değişken yapısına geldiğimizde ise arkadaşlar buna olasılık yoğunluk fonksiyonu ismini veriyoruz. Bu da İngilizcesi Probability Density Function şeklindedir arkadaşlar. PDF şeklinde kısaltılır. Biz buradaki değerini de yine Python üzerinde biz alan hesabı yaptığımızda bu kısaltmalar üzerinden işlem yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Kesikli ve sürekli olasılık fonksiyonel yapıları aslında temel olarak bu şekilde. Şimdi bazı özel dağılımları, bundan sonra anlatacağım bazı özel dağılım kavramlarında kendilerine ait bu şekilde fonksiyonel yapıları var. Şimdi bu fonksiyonel yapılara örnek vermek gerekirse, örneğin normal bir dağılım üzerinden gittiğimizde Wikipedia'da böyle sağ tarafta sizlere dağılımla ilgili bazı bilgiler verir. Bu noktada dikkat ederseniz normal dağılımın ben sürekli bir dağılım olduğunu biliyorum ve sürekli bir dağılım ise bunun fonksiyonunun isminin olasılık yoğunluk fonksiyonu olduğunu da biliyorum. Wikipedia'ya geldiğinizde bakın normal dağılım için bir olasılık yoğunluk fonksiyonu tanımlanmış ki dağılımın bakın dikkat edin hesaplanışı bu şekilde. Bu neden integral değil diye düşünmeyin. Bu bunun genel bir gösterimidir. Çünkü sürekli dağılım sadece normal bir dağılım demek değil. Yani normal bir dağılımın dışında da sürekli bir dağılım kendisini oluşturabilir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta x rastsal değişkeninin sürekli bir değişken olması ve bunun nasıl hesaplanması gerektiğidir. Normal bir dağılım üzerinden baktığınızda böyle bir fonksiyonel, yani bu normal dağılımın kendisine özgü bir fonksiyonudur ve bunun adı ise olasılık yoğunluk fonksiyonudur. Örneğin binom dağılımı. Binom dağılımı arkadaşlar kesikli bir olasılık dağılımıdır ve buna baktığınızda ise olasılık kütle fonksiyonu olarak bakın burada karşınıza çıkacaktır. Yine uniform, tek düze dediğimiz dağılımın iki çeşidi var. Hem sürekli hem kesikli. Sürekli için baktığınızda tek düze dağılıma bakın olasılık yoğunluk bir fonksiyonu var. Bakın eğer dediği A, X, B yani belli bir aralıkta ve parametreleri eksi sonsuz artı sonsuz aralığında benim buradaki anlatmak istediğim yapının karşılığı aslında. Peki bunun ayrık olanına baktığımızda, kesikli olanına baktığımızda bunda da yine bakın olasılık kütle fonksiyonu ismini veriyor ve belirli bir aralıkta geliyor. Eksi artı sonsuz aralığında tanımlanmıyor. Bu yüzden bir değer nokta bir değer alması gerekiyor. Ayrıca bunları tabii ki kendi içerisinde dağılımları incelerken göreceğiz. Şimdi bugünkü konumuzda dağılımlara girmeden önce bu olasılık kütle fonksiyonu ve olasılık yoğunluk fonksiyonlarının en azından ne olduğu hakkında bilgi sahibi olalım. Çünkü ilerleyen süreçlerde bu dağılımlar üzerinden olasılık hesaplarken bu İngilizce kısaltmalarını da birlikte çağıracağız arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.